Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi arkadaşlar, Tek Blok Skyblock'un, bir an serinin adını unuttum abi. Skyblock'un yeni bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölüm balık farmı yapmıştık ve arkadaşlar en son biraz AFK bıraktım ama şöyle yorumlar geldi. Gerçekten haklısınız. Abi Pixie bulsan neyle basacaksın, örs yok demişler.
Doğru diyor.
Harbiden de öyle, o kadar demirimiz de yok. Ve arkadaşlar videonun başında şu duyuruyu yapmak istiyorum ki hani açıklama bekleyen olabilir diye. Bildiğiniz gibi kadim dostlar Kadim Craft'ta final yaptılar ve arkadaşlar işte şu şöyle oldu, bu böyle düşmanlık falan filan, biz yıllardır arkadaşız, dostuz arkadaşlar. Düşmanlık falan gibi olma gibi bir ihtimal yok. Ben de buradan hatta bunu da söyleyeyim. Herhangi bir düşmanlık şudur budur. Biz kendi aramızda konuşur, anlaşırız. Siz orasını merak etmeyin. Kimse de olaya karışmasın. Hiç kimseye gidip sakın kesinlikle kötü yorum falan filan atmaya çalışmayın. Dediğim gibi bizim hani yeni tanışmıyoruz. Yıllardır gelen bir dostluğumuz var. Arada böyle kırgınlıklar falan olabilir ama her şey çözülür arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Hatta dün Yasin abi aradı. Yasin abiyle de konuştuk. Düşmanlık olacağı yok arkadaşlar. Yani yıllardır birbirimizi tanıyoruz dediğim gibi. Onlardan da gidip Kadim Craft'ın finalini seyredebilirsiniz. Hatta selamımı da götürebilirsiniz. Ve ayrıca Tek Blok Skyblock'u da Yasin abi de çekmeye başlamış arkadaşlar. Onun gözünden de seyredebilirsiniz onun kanalından. Çünkü hani ben biraz daha gırgır şamata oynuyorum ama Yasin abi sistemlerini falan filan da dikecektir eminim. Güzel bir şeyler de yapacaktır, onun kanalında da seyredebilirsiniz. Bunu da açıklamış olayım. Aramızda düşmanlık olması gibi bir söz konusu değil arkadaşlar. Rahat olabilirsiniz. Yani çocuk değiliz sonuçta. Ben 26-27 yaşındayım ve biz 3,5 neredeyse 4 seneye yakındır tanışan insanlarız. Birbirimizin düğününe gelip gitmiş insanlarız arkadaşlar. Birlikte yemiş içmiş insanlarız. Birbirimize ihanet edecek değiliz. Arkadaşlar şimdi en son dediğim gibi balık farmı yapmıştık ve balık farmından abi ya hiçbir şey çıkmaz mı bir balık farmından ya? Leş gibi oltalar. Saçması. Geçen bölüm zaten armut gibi öldüm. Hiçbir şey doğru düzgün bir şey çıkmamış arkadaşlar. Şu küreği de şuraya alayım. Yani bir kırılmazlık bir olta çıktı, o kırıldı. <laughs> Ondan sonra ayartma mı ne vardı, o da kırıldı. Olta da kalmadı. Şöyle şeyler yani. Yemeğimiz biraz oldu, iyi oldu. Onun dışında benim umduğum ipeksi çıkmasıydı ama yorumlarda o yorumu görünce abi dedi ipeksi çıksa niye yapacaksın ki? Örsün mü var basacağın? Allah'ın fakiri dedi resmen benim yüzüme.
Yok canım. Ya.
Ulan Creeper da orada yıllardır duruyor ha. Orada bir Creeper şey yaptı arkadaşlar. Siyan genç. Abi hack ya, Creeper'a bakın, knockback almıyor. <laughs> Bir hack demediğim ben kalmıştım. <laughs> Bu suçlamadığım Creeper'lar kalmıştı. Bu sefer öldük abi. Bu sefer öleceğiz. Hazır mısınız? Ölmedik lan. Abi ben buradan ne zaman öleceğim onu çok merak ediyorum. Ve gıcıklığına şunu da ortaya bile koymuyorum. Böyle yapıyorum. Uf, karpuzlar da yetişmiş. Karpuz getir yiyelim. Öyle miydi lan? <laughs> Şu karpuzları bir toplayayım arkadaşlar. Hoppala, karpuz bir tane de arkadaşlar harbiden dediğiniz gibiymiş bu arada. Şurayı da bozmuşum. Sadece şuradaki kabak yetişiyor. Şuraya yetişiyor da. Şurayı da toprakla değiştirmemiz gerekecek. Hatta şu odunları falan filan da toplayalım. Ve yine söyleyeyim arkadaşlar. Biz birbirimize ne söylersek söyleyeyim ya da ne kırgınlıklar olursa olsun biz kendi aramızda çözeriz yani. Kimseye laf da düşmez abi açıkçası. Kesinlikle gidip de benim Yani yıllardır dostumuz olan insanlara da kötü yorum yazanlara da hiçbir zaman desteklemiyorum abi. Onu da buradan söyleyeyim. Şimdi dostlar.
Selamünaleyküm kardeşim.
Oo reis. Hoş geldin. Nautilus kabuğu mu? Karpuz tohumu? Bunlar var oğlum. Bunu ne yapacağım ben? Abi hiç alabileceğim bir şey yok. Seni şu an öldüresim geldi. Bir kova lav getirseydim var ya. Senden taş generator yapardık ve muhteşem olurdu. Muhteşem. Şunu al abi. Hemen şunları yarım blok yap. Arkadaşlar şunları da hemen şuraları dolduruyorum. Ve efsane bir şekilde buralara da ara ara. Oo bak düşmeye başladı gördüğünüz gibi. Ağaç ekeceğiz ve ağaç yerimizde çok tatlı bir şekilde gelişmeye devam edecek arkadaşlar. Yalnız bundan yetmeyecek, ben nasıl dayanacağım arkadaşlar. Şu tarafa doğru yapayım da bari oradan birleştiririz ağaçları, değil mi? Tamamdır dostlar, şurayı hallettik. Şimdi şunları alıyorum. Tohum çıkmış yine, şey fidan. Hemen şöyle ekelim. İki tane mi? Lan iki ağaçtan iki fidan mı çıkar lan? Daha fazla fidan çıkması lazım. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca diyoruz.
Deli oğlum bu.
Ve arkadaşlar şunları <laughs> artık fırını taşıyorum kardeş. O kadar taşımız var mı? Başka fırın yapacak kadar ne olur olsun. Yok. Biz üstümüzdeki bütün taşlarla öldük çünkü abi. Evet. Kendimi tebrik ediyorum kardeşim. Yalnız bu kadar sandığa gerek olacak mı? Onu da bilmiyorum ama yine de şöyle ben attım. Şurada pişmemiş yemeklerimiz var. Artık yemek sorunumuz yok ki zaten yoktu ya sanki yemek sorunumuz ama sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle atalım. Şu tahta kazmayı da buraya koyayım. Başka bal kabağımız falan filan var. Onları şuraya atıyorduk değil mi? Arkadaşlar bu bölümde kazmaya devam edeceğim. Çünkü gerçek... Abi ben bunu nereye atıyordum ya bu bal kabaklarını falan? Yenmez abi. Yemeğin içine atılmaz. Neyse at buraya gitsin. Dediğim gibi ipeksi bulsak bile abi demişsiniz neyle basacaksın? O kadar haklı bir çıkış ki. Ya sen kimsin ya ile eşdeğer yani. <laughs> Neyle basacağız abi? Örs olmadığı için o yüzden kazmaya devam. Mecburen bunlar ölü mercan bloğu olarak bize geri gelecekler. <laughs> Tosbağa geldi abi. Hi Tosbağa.
Merhaba birader.
How are you Tosbağa? Oo bir sürü şey geldi lan ha. Şey kırdıydım da. Arkadaşlar bu tosbağa ölecek abi. Buna bir tane sal yapıp içine mi bindirsek ne yapsak ya? Abi tosbağaları severim ben ya. Kaplumbağa bu arada arkadaşlar. Böyle diyorum esprisinde tosbağa. Abi o tosbağa değil kaplumbağa falan. Nereye gittin diyorum ben de lan. Abi ben bunun içine binersem bunun canı mı gidiyor? Yok gitmiyor abi. Allah Allah. Bunu şöyle uzaklaştıralım birazcık. Kaplumbağayı tipe bak canı yerim ya. Şuradan inelim abi. Tamam. Kazmaya devam. Şu mercan bloklarına çok üzülüyorum arkadaşlar ama. Abi bunu bir şeyle alınca geliyor abi demiş. Makas mıydı ya? Bir deneyim mi? Yorumlarda abi yorumları elimden geldiği kadar okumaya çalışıyorum ama arkadaşlar bazen oluyor 1000-2000 tane yorum geliyor. Ve hani binlerce video var. 2000 üstünde videom var. Ha! Ya doğru bulmuşum. Sizin canınızı yerim lan. İşte bu ya. En büyük gücümüz takipçilerimiz. Yeah my boy. Aha maviden de alalım. Şöyle bir akvaryum yapıyoruz mu? Aa bu kazılmıyor mu? Bir saniye demin sünger miydi lan acaba kazdım?
Aa bu direkt kırıldı, gelmedi bile. Şu süngermiş abi. Normal kazsam bile geliyor muydu sünger? Dur bakayım. Yok abi kazılmıyor. Arkadaşlar çok üzülüyorum şu an. Bak bu geliyor mu? Bir saniye, bu sünger diye geçiyor. Ama bak ölü mercan şunun alınca sünger diye geliyor. Yok gelmiyormuş. Demin ki arkadaşlar gaza gelmişim, pardon. Yine de siz benim en büyük gücümsünüz abi. <laughs> O lafımı yemiş olmayayım. Aha bu neydi? Kelp değil mi? Bu bununla kazılıyor mu? Evet. Kurutulmuş su yosunu bloğu. Evet evet. O ne lan? <laughs> Birdenbire karşımda bu çıktı. Abi taş hiç çıktı mı? Kırık taş çıktı. Kırık taş çıkmadı mı? Ha 5 tane çıkmış, tamam abi, iyi bari. İyi bari der ya. Arkadaşlar bu arada şey demişsiniz abi, şu tarafları çimenlendir ve güveç tabağıyla bunlardan, onu biliyorum arkadaşlar ama çok gerek duymadım ya. Yemek sıkıntımız yok gibi geldi. O yüzden çok gerek duymadım. Yalnız aklıma şu an şöyle bir şey geldi. Bu seyyar abi her şey yukarıdan düşüyor da kaybolmuyordu ama burada kaybolmasa burada da bir yere gidemez değil mi? Burada takılır ama önümüze gelirse sıkıntı. Bu çünkü bazen değişiyor arkadaşlar ne verdiği.
Tabii.
Bilmiyorum, o da o haritaya mı özeldi? Onu da bilmiyorum ama. Aha bundan da alalım. Bu arada abim de her şey yukarıdan düşüyor'a başlamış arkadaşlar. Her şey yukarıdan düşüyor deyince Mehmet Ali Şenpotuk kanalına giderek de oradan da izleyebilirsiniz. Biliyorsunuz biz bir ara girdi, bir şey oldu. Devam edemedik 100 çarpı 100'e ama abim inşallah devam eder diye düşünüyorum. Beğenilirse, güzel bir ilgi görürse diye düşünüyorum. Yani güvenmiyorum ayrıca. Kardeş yanlış geldin galiba. Öl bakayım. Seni buradan çıkarınca ölüyor musun sen?
Nope.
Abi sen su yaratıyorsun yalnız. Aa! Gitti onun içine bindi. Yalnız arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Aklıma direkt şey geliyor abi bunları görünce. Walking Dead'in ilk sezonları mıydı? Bu arada Walking Dead izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Aha sandık. Walking Dead'de böyle zombiler suyun içinde boğulup şeyler vardı. Prismarine. Oo güzel. Bunlardan şey yapabiliyoruz değil mi arkadaşlar? Şu an gerekli şey var mı? Deniz feneri yapabiliyoruz da. Başka bir şeyler daha gerekiyordu sanırım ya. Abi bu arada balta GG. Bak. <laughs> Bir tane daha sandığımız çıktı. O sandığı da şöyle. Şöyle mi koysak lan? Yemekleri bunun içine atarız. Değil mi? Aynen aynen arkadaşlar. Bence de abi şunu al. Yemek sandığı şu diğer tarafta biraz olmadı. Hatta ben başka fırın. Abi kürek yapmam lazım. Bu ne? Ölü ha tamam. Kürek yapmam lazım. Kaç tane kırık taş var abi? 5 tane. Bir fırın daha yapayım diyecektim de yetmiyor abi be. Bir tane küreğe yetecek sadece. Abi bundan sonra kırık taşlar elimde gezmeyin var ya. Aa ben niye kürek yaptım lan? Balta yapacaktım. Tamam baltaya da yetecek kadar var da. Şu envanterimi ben boşaltayım dostlar. Abi tamamdır boşalttım. Ya şu demiri falan pişirmek istiyorum da şunlar da kaldı. Ya işte kartopu gelme artık ya. Al bu işe yarıyor. Benim kartopu anlayışım bu abi. Bana kartopunu verirsen bunu yaparım yani. Keşke şunu atsaydım, boşa gitmezdi. Gerçi onlar bana tükürürse. Sahibine vurunca da tükürüyorlar mı diye. Hatırlamıyorum. Bakalım arkadaşlar bugün neler çıkacak. Neler olacak. İnşallah şöyle düzgün bir şey çıkar. O ne lan? Aa somon. Ya kardeşim ben sana nasıl hayat tuttu? Arkadaşlar bir kova su. Tamam mı? Abi bir kova suyla böyle bir daha çıkarsa hemen ölmeden kovanın içine alalım. Lan bizim kova nerede? Lan kovadan mı üstümde öldüm? Allah da beni kahretmesin emi. Abi yok tam balık kalsın ya. Yani demirlerimi kaybetmek istemiyorum. Demir çıkıyor lan gerçi. Çok az çıkıyor arkadaşlar ya. Bana yardım edin arkadaşlar. Ben nasıl dayanacağım?
Aa, bir tane daha çıktı. Bu neydi? Bu da tropil balık. Sen tropil. <laughs> Yok, torpil balık. Senden gelecek akvaryum gelmesin kardeşim. Tropik balıkçı. Yalnız şunları toplayalım arkadaşlar.
Gidiyorum.
Abi. <laughs> Bugün bir şeyler niye beceremiyorum ben arkadaşlar? Ben nasıl dayanacağım? Mercanların hepsi ölü olarak gelmesi de ayrı bir üzüyor ama beni. Yapacak bir şey yok. Bir tane daha balık geldi. O da gözlerimin önünde öldü. Morino da. Yalnız somon bayağı büyük bir balıkmış ha. Böyle aha. Bunu nasıl alabiliriz ki? Neyse, bunun malzemeleri düşüyor ya arkadaşlar. Bunlardan yapabiliyoruzdur herhalde. Yok lan, yapamıyoruz. Lan ben bunları almak istiyorum. Abi sadece bu geliyor kristal. Şunlarla beraber yapmıyor muyduk lan? Nasıl yapıyorduk hiç de hatırlamıyorum ama. Deniz feneri demek ki yapamıyoruz abi. Kırınca bütün gerekli malzemeleri gelmiyor demek ki. İpeksi dediğiniz gibi arkadaşlar o kadar demir hiçbir zaman çıkmadı ki ben nasıl... Aha sandık. Aa, prizmarin. Tamam, bunlar da olması lazımdı ama yetmiyor sanırım ya gene ya. Yine akşam oldu. Akşam güneşi aşıyor, yine dertlerim başlıyor. Ufuktaki kızıl grup yüreğimi ateşliyor diyoruz ve uyuyoruz abi. <laughs> Hop, gene ölmedik. Bugün de ölmedik be. Vay kardeş, oraya gittin ha. Bugün de ölmedik. Hemen şu karpuzları topluyorum ve arkadaşlar aha. Abi şuradaki o açıklık sıkıntı. Hemen şöyle bir şey yapıyorum dostlar. Şuradan kıra kıra geriye doğru gidiyorum. Ve buraya toprak döşüyorum. Ve ne oluyor artık kabak da yetiştirelim. Çünkü köylü falan geleceğini söylemişsiniz. Köylü gelince de arkadaşlar onlarla ticaret yaparız. Gayet güzel olur diye düşünüyorum. Nice. Abi şunları alamıyorum. Envanterim yine bir leş durumuna gelmiş. Öncelikle envanterimizi yine bir boşaltalım. Her şey yukarıdan düşüyor reis.
Biri ölmek istiyorum mu dedi lan?
Oha ulan ha. <laughs> Kardeş. O ne lan ha? Öldün ama öyle normalde öldürmedik be. Öyle ölürsün işte kendi kendine şeyin içinde sıkışarak. <laughs> Tamamdır dostlar. 5 tane kemiğimiz oldu ve pişmiş pişmemiş hepsini buraya attım. Abi şu şeyi de toplamak da şu yetişsin, daha demin yanlış topladık, bir daha öyle olmasın. Şimdi yanıma biraz toprak alacağım. O tarafa hem toprakla düşeceğim. Bir de şu tarafta gördüğünüz gibi şey de çıkmış. Onu da alıp şuraya yapıştırıp aralarda tamamladıktan sonra Skyblock. Hayatımda ilk defa Skyblock oynuyorum arkadaşlar. Çok armutça ve noobça oynadım biliyorum ama yani ne yapacağım da çok da bilmediğim için eğlenmeye, kafama göre eğlenmeye çalışıyorum. Siz de abi şunu niye yapmadın, bunu şöyle yapmadın falan tarzı söylemeyin arkadaşlar. Dediğim gibi hayatımda ilk defa Skyblock oynuyorum ve açıkçası nasıl oynuyorum çok da bilmiyorum yani. O yüzden normal survival gibi oynuyorum. Hani bunun incelikleri, ayrıntıları varsa hiç bilmiyorum yani. Şunu toplayalım. Bak sen bu ağacın gölgesine gel. Vallahi sana hayat hoş ha. Sana hayat hoş.
Ama bana ne?
Geliyorsun burada gölgede oturuyorsun. Çalışma yok, bir şey yok. Seyyarsın. Sen bunları nereden kazanıyorsun? Alıp satmıyorsun benden. Hepsini yarım bloğa çeviriyoruz yine arkadaşlar. Yanımızda toprak da var. Diğer taraflarda zaten çok az bir yer kalmıştı. Burada ağaç yerimiz bildiğiniz gibi. Şöyle şuraları kapatalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar simetrik bir şekilde buranın aralarında 3 blok bırakmışız. 3 blok, 1, 2, 3, 4.'yü. Aşağı düşecek onlar, yapacak bir şey yok ama.
Şu şekilde.
Bu mu?
Böyle boşları açtım, tamamladık. Çok güzel oldu. Şu uçtakiler beni biraz korkutuyor oradan düşer diye ama zaten simetrik değil de orayı biraz arttırırız olmadı. Fidan düştü mü senden? Bana fidan lazım. Aa, huş falan da dikelim ya. Sadece meşe tarafı bile. Aa, sandık çıkmış en son ha. Lan bunu niye almamışım ben? Gerçi kırınca içindeki geliyor değil mi? İki tane oldu o zaman. Şuraya da bir tane koymuştum. Güzel arkadaşlar, akvaryum yaparsak bunun içine koyarız. Şimdi ben ne yapacaktım lan? Kendi kafamı kendim karıştırıyorum ha. Hah, başka bir şeyler de dikecektim oraya. Huş varmış abi. Koyu meşeyi dörtlü dikeriz. Şimdi dikmeyelim onu. Kalana huş dikelim o zaman ya. Şu an elimizde meşe yok çünkü. Huş da bildiğiniz gibi çok düzgün uzayan en sevdiğim ağaçlardan biri ama yani rengi falan, odunu falan çok güzel olmadığı için genelde kullanmıyoruz. Sevmediğim için daha doğrusu benim için. Aha, bir tane daha fidan boşluk kalmıştı. Bunu da boşluğa yapıştırdın mı efsane olacak. Yes! Çok nice değil mi arkadaşlar ya? Yeah. Çip çiririp gibi oldu. Buradan dayıma da selam olsun. Yaşlı dayım bu aralar çok çalışıyor arkadaşlar. Modsuz da gelemedi bildiğiniz gibi. Şunları da kazalım. Normalde dayı dediğin adam yaşlı olduğu için çalıştırılmaması lazım değil mi arkadaşlar? Ben dayımı getirip de hangi seride zorla çalıştırdığımı gördünüz? Her seride. Allah! Abi resmen ulan bu normal suyun dışında da böyle aa bal hasar veriyor. Hüston ya. Güzel. Güzel. Super chest mi? Neresi super lan? İçinden zehirli balık çıkan chest mi olur? Super mi olur? Gerçi o balık bir öncekinden çıkmış olabilir. Neyse. Şunları iyice ye. Tamam. Şimdi şunu bir daha kazayım. Level atlayacak mı artık?
Ne bileyim abi.
I don't know. Yine mercanlar çıktı. Mercan çıkma bak. Ölü mercan oluyor. Çok moralim bozuluyor. Duygusal bir insan oluyorum. Üzülüyorum. Elmas mı? Hı, hı. Lan sakın sakın git buradan. Düş aşağı. Hadi güle güle. Elmas çıktı, tam sevincimi yaşayamadan beni öldürecekti terbiyesiz ya. Şu chest at bakayım. Oo, elmaslar kardeş. Ne oluyor lan? 2 tane mi? Ben sanki 3 tane çıktı gördüm. Lan biri aşağı mı gitti yoksa? Bilmiyorum arkadaşlar ama sonunda elmas da çıktı abi. Elmas. Bu serinin ilk elması. Şu envanterimi yine boşaltayım. Bu nedir ya? Bitir, bizi bitirdin be Tayfun be. Bu ne be? Tamamdır arkadaşlar, şimdi fırının içi şey yapmış. Hepsi pişmiş. Ya hepsi pişti de nereye gitti ben onu anlamadım ya. Aldım yedim mi sürekli ben? Ha şuraya attım doğru. Bir 64 envanterimizde olsa 62 tane oldu. Geri kalan dur şeyler arayacağım. Abi bir de şu havuç yerini de genişletmemiz lazım. Altın havuç falan da yaparız belki. Oo, huş yetişmiş, çok güzel. İşte bu be. Ne yapacaktım unuttum ya. Vallahi bir şey yapacaktım. Ne diyecektim ha, unuttum ya. Aa, bu arada 3 tane şundan varmış. Dur dilimin ucuna gelsine söyleyeyim. Neydi ya? Unuttum ya. Abi sanırım şu fırını söyleyecektim. Tam emin değilim ama. Tamam abi, envanterimi boşalttım. Biraz daha kazmaya devam edelim. Herhalde bugün level atlayamayacağız. Aa, şurada bir tane tekli sandık çıktı. O tekli sandığı da şuraya koyalım, böyle arttırırız. Hep böyle bir şeylerden çıkan chestler arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kendimiz sandık yaptık ama çok kullanmadık herhalde. Neyse şu huşu şimdilik almayayım da. Biraz daha diğerleri de büyüsün, hep beraber toplarız. Ha dur, ne diyeceğimi hatırladım abi. Demirleri pişirmeye atayım diyecektim. Şuradan bir tane demir varmış zaten ya. Aa, 9 tane de pişmiş var da bir tane. Bence bunlar daha çok çıkması lazım abi. Lazım lazım. İlazım.
Oha! Lan Elder mıydı bunun adı? Ender mıydı? Nereye gitti lan? Düştü mü?
Ben düştüm.
Vay armut. Bu kadar kolay ölebileceğini düşünmezdim bunun ama arkadaşlar tam demir çıksa dedim. Lan kalbim mi temiz nedir? 8 tane demir çıktı ya. Peş peşe. Abi Elder Guardian mı Ender Guardian mı arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Benim çok böyle şeylerde bilgim yoktur ama Elder'dı sanırım. Düştü lan. Nereye düştü anlamadım ama. Neyse. Arkadaşlar bu bölümde de artık ağaç yerimize genişlettik. Dediğim gibi bayağı büyümeye başlıyoruz. Efsane bir şekilde gelişmeye devam ediyoruz. Şu tarafta balık farmından da örs yapmadan ipeksi kazanmayacağımızı söylediniz ve haklıydınız. Makasla denedim. Makasla da olmadı. Başka bir şey var mı bilmiyorum. Yorumlarda siz yazarsınız. Şu inekleri de çoğaltmaya başlayacağım artık diğer bölüme. Şu şey tarlamızda yaparız. Kabaklarımız da çıkmaya başladı. Normal buğday tarlamızda yaptıktan sonra efsane olur diye düşünüyorum. Diğer videoda görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.